Ne oluyor Fatih benim aşkım. Hala Ama olsun. kızım bak Fatih benim nişanlım. ben onunla evleneceğim. Gidelim, Gidelim mi hadi. biz? Gidiyoruz hadi görüşürüz. Hadi Fatih evlen. Soğuk havası hava soğuk. Hava soğuk. Ama düşünmeyin. Burada yağacak yağacak yağacak. Düşünmeyin kızım. Havası hava soğuk. Peki Fatih ne kim evlenecek? Ben ne <laughs> <bu> evlenmeye? <laughs> evleniyorum. Hadi, evleniyorum. Var? Ben ne evlenmeye? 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 ne evlenmeye? Ben ne evlenmeye? yok. ne evlenmeye? Ben ne evlenmeye? Ben ne evlenmeye? Ben ne evlenmeye? Ben Ben ne evlenmeye? Ben ne evlenmeye? Ben ne evlenmeye? Ben evlenmeye? Ben mi evlenmeye? Ben ne evlenmeye? evlenmeye? O zaman sen git Fatih'le. Hayır Elif biz evlenmeye sen gidiyoruz. Yürü, Görüşürüz. Yürü. Hadi. Hadi yürü. Hadi gidiyoruz. Ne oldu bu? Nereye gidiyorlar? Bir evet, <laughs> şey sizi çağır Fatih, Fatih gel. Abi. Hadi Elif gelsin diyor. Elif <laughs> gelsin diyor bak Fatih. Koş koş koş. gel. Hadi çağır Elif'i. Ben Nereye bir şey ben. sevmiyorum Elif'i seviyorum. Gitti gitti onlar gittiler evlenmeye. Annem ben onu seviyorum. Kızım biliyorum seviyorsun aşıksın <laughs> Aşık da ne yapabilirim? O çok büyük Gülşen'in nişanlısı. Şimdi biz elli veriyorum abi. Evlenmiyor Al, Ay, sen. Sen. Al, olsun. Ya. Ya. Bütün derdi o. Fatih içinde. <laughs> <ne? gülüyor>